Bakın, ben ne yaptıysam küçük kızım için yaptım. Çünkü, çünkü Omkar bana başka bir seçenek bırakmadı. Akıl sağlığı konusuna gelince, siz de kadınsınız, siz de annesiniz, beni anlayabilirsiniz. Bir anne beş yıl boyunca çocuğundan zorla uzak tutulursa, çocuğuna hasret kalırsa o kadın akıl sağlığını nasıl koruyabilir sizce söyleyin. Beni suçlayan bu adamın günahlarını saymaya başlarsam yıllarca susamayacağım kadar çok günah var.
Tamam yeter. Hikaye bunlar, hikaye. Söylesene oğlum sana ne yaptı?
Ne mi yaptı? Omkar, ben herkese söylemek istemedim ama eğer beni suçlayarak kızımı elimden alacaklarsa şimdi asla susmayacağım.
Açık açık konuş. Ne söylemek istiyorsun?
Yüzümde gördüğünüz bu büyük yara izi var ya, o bu adam tarafından yapıldı. Bu yara izinin sebebi o. Şimdi hepiniz düşünün. Eğer bu insan öfkelendiği zaman bana böyle bir şey yapabiliyorsa, küçük bir çocuğa neler yapabilir siz düşünün. Çocuğumun bu adamla güvende olup olmadığını görebilirsiniz, öyle değil mi? Hepinizden rica ediyorum, lütfen bana yardım edin. Eğer bu adam kızımı elimden alırsa çocuğun bütün hayatı mahvolacak. Çocuğumu bir kafese hapsediyorlar. Oynamasına izin vermiyorlar, okula göndermiyorlar ve hiç arkadaşı yok. Kimseyi onunla görüştürmüyorlar. Onu lüks bir kafeste yaşatıyorlar. Babalık böyle bir şey mi? Bu adam kızımı altın bir kafeste esir tutuyor. Size yalvarıyorum. Lütfen kızımı ondan kurtarmama yardım edin, lütfen. Üstelik küçük kızıma annesinin öldüğünü söyledi ve çocuk yaşadığımı bile bilmiyor. Onun annesi olduğumu bilmiyor.
Söylediklerine inandınız mı? Ona sorun. Kızıma benimle ne kadar mutlu olduğunu sorun.
Hadi sorun ona.
Evet, her şeyi dinleyeceğiz ve çocuğa kiminle kalmak istediğini soracağız.
Ne dedin sen? Tara beş yıldır benimle kalıyor ve ben onun bütün ihtiyaçlarını karşılıyorum. Tara benim kızım ve benim yanımda kalacak. Duydunuz mu?
Madem bu kadar çok şey yapıyorsunuz, o zaman neden korkuyorsunuz? Kiminle kalmak istediğini ona soralım.
Tara'ya kiminle kalmak istediğini sordunuz mu?
Evet.
Kızım, babanın seni çok sevdiğini biliyorsun. Babanla kalacaksın değil mi?
Bay Omkar, çocuğa baskı yapmamalısınız. Tara kararını kendi başına verecek. Tara, söyle bize, anne mi baba mı?
Minti.
İkinizle birlikte kalmak istiyorum.
Hayır kızım. Bu olamaz.
Evet ama bu... Bu imkansız. Ben onunla kalamam. Ben kızımı istiyorum.
Bu kadar oynadığımız yeter. Ben de sadece kızımı almak istiyorum.
Onu duymadın mı Omkar? Benimle de kalmak istediğini söyledi. Tara'yı buradan götürmene izin vermeyeceğim.
Bana nasıl izin vermediğini görmek isterim.
Size ne oluyor böyle? Çocuğunuz için savaşıyorsunuz ama haline bakmıyorsunuz.
Tara.
Tara.
Hayır kızım. Ağlama. Baba, lütfen bir sonuç çıkana kadar Tara'yı içeri al. Lütfen içeride kalsın.
Mayura Omkar'ın Tara ile ilgilenemeyeceğini düşünüyor ve Omkar da Mayura'nın bu sorumluluğu alacak kadar güçlü olmadığını düşünüyor. Yani bu durumda yapabileceğimiz tek bir şey var. İkinizin de Tara için neden daha iyi olduğunu kanıtlamanız gerekiyor ve bunun için on dört gününüz var. Bu on dört gün içinde Tara ikinizle birlikte kalacak. İkiniz de diğerinden daha iyi olduğunu kanıtlayacak. Ayrıca ikinizi de yakından izleyeceğiz. Ve on dört günün sonunda davranışlarınıza göre Tara'nın kiminle kalacağına karar vereceğimizi unutmayın. Ayrıca Omkar, bu on dört gün içinde Tara'yı hiçbir yere götüremezsin. Eğer öyle bir şey yaparsan yasal yaptırımlarla karşılaşacaksın.
Aa, ama anlamıyorsunuz, ben Omkar'la kalamam.
Onunla kalmak istemediğimi söyledim.
Tek yolu bu kızım. Tara'yı istiyorsan tek yolu bu. on dört gün boyunca ona katlanacaksın.
Anlaşmayı kabul et Omkar. Sadece on dört gün sürecek. Ondan sonra hiç vakit kaybetmeden Mayura'yı tuttuğumuz gibi dışarı atarız oğlum. Sakin ol canım.
Kabul ediyorum.
Kabul ediyorum. Bu posteri görüyor musun? Bugün dolunay var. Bugün sizin gününüz. Ama bildiğin gibi ay her gün değişir. En sonunda yeni aya dönüşür. Tıpkı ay gibi sen de on dört gün sonra Tara'nın hayatında yeni aya döneceksin. Yok olacaksın. Kaybolacaksın. Tara sana git diyecek. Kendi ağzıyla söyleyecek. Ay sönerken senin Tara'nın hayatındaki ışığın da onun gibi sönecek.
Bir dakika Omkar. Unuttuğun bir şey var. Yeni aydan sonra yine dolunay ortaya çıkar. Bu sefer de yine aynı şey olacak. Çünkü anne ve çocuk arasındaki bağ zamanla ölçülemez. Bu kadar. Son beş yıldır çocuğumu benden uzak tuttun ama kızım yine de benimle kalmak istedi, duydun. on dört gün içinde ne yaparsan yap hiçbir şey değişmeyecek Omkar. Kızımı benden uzak tutamayacaksın. Çünkü bu sefer ben buradan kızımın yanından ayrılmayacağım.
Sen buradasın. Ben de buradayım. Göreceğiz.
Evet Omkar. Ne olacağını ben de göreceğim, sen de göreceksin. Sadece peri annesi değilim. Ben onun gerçek annesiyim.
Sen benim peri annemsin. İkinizle de kalmak istiyorum.
Kızım, biliyorsun değil mi? Ben senin arkadaş hemşirenim, ayrıca da peri annenim. A- ayrıca da ben, ben senin gerçek annenim.
Anne.
E, tekrar, tekrar söyleyebilir misin?
Anne.
<laughs> Canım kızım benim. Seni çok özledim canım benim.
Ben de seni çok özledim anneciğim. Neden beni görmeye hiç gelmedin sen? Hem neden peri anne olarak geldin?
Ancak Tara sana anne dediğinde anne olacaksın. Ve bunun olmasına izin vermeyeceğim.
Söyle bana anne, neden daha önce benim annem olduğunu söylemedin sen?
Gel buraya kızım. Otur. Canım. Artık biliyorsun ben senin annenim. Değil mi canım? Tamam işte. Önemli olan da bu. Gerisini düşünme.
Anne, senin yüzündeki bu iz ne böyle? Dün fotoğraflarında bu iz yoktu. Peki neden şimdi var? Bu iz nasıl oldu anne?
Tara'ya bu yara izinin nasıl olduğunu nasıl açıklayabilirim ki? Kızım, ben eskiden bir, bir kaza geçirmiştim. Yani orada yaralandım. Çok, çok korkunç bir kazaydı. Annen artık bunu unutmak istiyor. Ama, ama sen bu izi, bu izi seviyorsun değil mi?
Anne, sen biliyor musun? Ben Dilek Yıldızı'na bir dileğimi söylemiştim. Peri annemle kalmak istediğimi söyledim ama o bana gerçek annemi verdi, biliyor musun anneciğim?
Sen... Sen benimle kalmak için bir dilek mi diledin? Kızım, Tanrı dileğini yerine getirdi.
Anneciğim, babamla neden kavga ediyordunuz siz?
Kızım bak, bazen annelerle babalar kavga edebilir. Merak etme, sana söz veriyorum, seni hiç bırakmayacağım. Söz veriyorum. Her fırsatta yanına geleceğim. Sana hikayeler anlatacağım. Seninle oyun oynayacağım. Seni hiç bırakmayacağım canım benim. Seni asla bırakmayacağım. Prensesim benim.
Baba bak, bu resmi ben çizdim. Bu benim, bu sensin, bu da annem.
Çok güzel olmuş kızım. Hadi gel. Şimdi odama gidelim ve uyuyalım. Yürü.
Hayır baba. Ben annemle yatmak istiyorum. Sen de bizimle uyu.
E kızım, bugün annenle zaten çok oynadın. Hadi şimdi babanla yatabilirsin.
Hayır, ben yine yanında uyumak istiyorum. Yoksa beni yine bırakırsın.
Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Tara. Hadi. Annen hiçbir yere gitmeyeceğini söyledi. Gidelim.
Neden bana yalan söyledin sen? Annen Tanrı'nın yanında demiştin.
Kızım ben, ben çok çok uzaklara gitmiştim. Baban beni bulmaya çalıştı aslında ama bulamadı. Telefonum da çalışmıyordu. Bu yüzden Tanrı'nın yanında olduğumu düşündü. <laughs> Ama merak etme kızım. Şimdi geri döndüm ve bundan sonra seni asla bırakmam.
Baba lütfen, annemle uyumak istiyorum lütfen.
Peki. Bu akşam annenle uyu.
Anne, babam bana kızdı mı?
Sorun değil kızım. Biz onu ikna ederiz.
Sadece seninle uyumak istedim.
Ben de öyle. Hadi.
Anne, bana ninni söyler misin? Kasırgada söylediğin ninniyi söyle.
Peki.
Omi, sabahtan beri hiçbir şey yemedin. Mayura için endişelendiğini biliyorum oğlum ama yememek hiçbir şeyi çözmez, anladın mı? Bir şeyler ye.
Bugün yemek yiyemeyeceğim anne. Sadece Mayura'nın bu evden ve Tara'nın hayatından çıkmasını istiyorum.
Her şeyi biliyorum. Ama önce bir şey ye. Merak etme. Yarın o kadınlar geldiği zaman onlara Mayura'nın aslında nasıl biri olduğunu göstereceğim. Mayura hakkında çok yanılmışız. O iyi bir anne olamaz diyecekler oğlum.
Yarın Tara'yı Mayura'dan sonsuza dek koparacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.